Eğer sihirli kitaba bir soru soracaksan önce bunun bedelini ödemelisin.
Ben her bedeli ödemeye hazırım. Söyle bana, kitap ne istiyor?
Kan. Beş parmağınızın beşinden de kan.
Kan dökmeye şimdiden hazırım. Başkalarının kanını nefretle döktüm. Güç için kendiminkini de dökebilirim.
<laughs> Bunu yapman hoşuma gitti. Sorunu sor.
Bilmek istediğim şey, bu sihirli yüzük cini dışında dünyada kaç tane daha cin var?
O kıyafetlerin içinde boğuluyordum ama bu kıyafetlerin içinde kendimi çok rahat hissediyorum. Sahip, susadım. Su verir misin?
Cin biliyorsun, bu dünyada tek değilsin.
Elbette. Nasıl tek kalabilirim ki? Biz birlikteyiz.
Demek istediğim bu dünyadaki tek cin sen değilsin.
Ne? Sahip, neden diğer cinlerden bahsediyoruz? Annem evde bizi bekliyor. Hadi, hadi eve gidelim.
Cino, bak bu çok ciddi bir mesele.
He.
Yardımın gerekiyor.
Yemeğe ihtiyacım var. Havasız yaşayabilirim ama yemek olmadan asla yaşayamam. Sahip, kalk hadi. Artık eve gidelim. Hadi kalk, kalk.
Cino, sana bir şey söyleyeceğim. Amcamın evindeki gizli sırrı buldum. Artık sırrı biliyorum.
Havada uçan sihirli bir kitap var. İnsan gibi de konuşuyor ayrıca.
Sahip, neden büyülü kitaplardan ve cinlerden bahsediyoruz? Hadi eve gidelim. Hadi. Hadi.
Cinu. Cinu, o kitap bana başka bir cin daha olduğunu söyledi. Sen iyi bir cinsin.
Evet biliyorum. Ben sevimli, minik ve tombul bir cinim. Sahip hadi lütfen eve gidelim.
Cinu, sen iyi bir cinsin. Ama diğer cin tam bir şeytan.
Sahip hadi eve gidelim.
O şeytan cin bir yüzükte saklanıyor.
Sahip hadi hadi.
Neyin var senin cin? Neden eve gitmek istiyorsun? Bak eğer bunu bir daha söylersen seni baş aşağı asacağım. Yardımına ihtiyacım var. Söyle bana şimdi. Bu yüzük cini de kim? Neden titremeye başladın sen?
Sahip üşüyorum.
Bu kavurucu güneşin altında üşüyor musun sen Cinu? Cinu söyle bana, kim bu yüzük cini? Onun hakkında ne biliyorsun?
O cin yüzük takıyor olabilir. Bilmiyorum sahip.
Cinu saçmalamayı kes. O büyülü kitap bana onun kötü bir cin olduğunu söyledi. Büyük bir güce sahipmiş. Yanlış kişilerin eline geçerse dünyanın sonu gelir. Bu yüzden kim olduğunu öğrenmem gerekiyor. O şeytani cin kötü bir adamın eline geçerse her şey biter Cinu. Gerçekten yardımına ihtiyacım var. Hadi lütfen Cinu.
Sahip, o yüzük cini yalnız değil. Onun büyük bir cin ordusu var. Bu orduyu da Melike yaptı.
Melike mi?
Melike dünyanın en güçlü büyücüsüydü. Birçok cin meydana getirdi ama oluşturduğu cinlerden hiçbiri o yüzük cininden daha güçlü hale gelemedi.
Bu cini nerede bulacağım ve nasıl onun sahibi olabilirim?
Yüzük cinini bulmak istiyorsan çöle git. Melike'nin sırrı orada gizli.
O kadın kim? Bu ismi ben daha önce duymuştum.
Evet sahip. Bütün dünyadaki herkesten üstün olmaya çalışıyor. Üstün olduğunda da dünyaya hükmedecek.
Binbir kralı taşa çevireceğim ve tüm krallığı yöneteceğim. Dünya benim etrafımda dönmeye başlayacak.
Bütün dünyaya hükmetme takıntısı vardı.
Cin. O bildiğimiz Melike mi? Ah! Seni sihirli lambadan çıkardığımda bir kadınla konuşuyordun, o mu?
Evet sahip.
Ama neden bu kadar çok cin yaptı?
Bir ordu kuracaktı. Sihirli cinlerden oluşan bir ordu. Bizim gibi iyi insanları yakaladı ve bizi cezalandırdı. İnsanları cine çevirip bütün dünyanın hakim olmak istiyordu. Dünyada kendine karşı çıkan herkesi yok edecekti sahip.
Ama Cino, insanları güçlü cinlere dönüştürdüyse eğer, bunun ne sorunu olabilir ki?
Sahip, her parıldayan şey altın değildir. Bu güçler için biz insanlar çok büyük bedel ödedik. Evlerimizi terk etmek zorunda kaldık. Sevdiklerimiz bizden ayrıldı ve bazılarımız kötü yerlerde esir tutuldu. Tıpkı 500 yıl tutsak olduğum lamba gibi. Ve elde ettiğimiz tek özgürlük türü birinin bizi gelip serbest bırakması ve sahibimiz olmasaydı...
Aa, Cino! Cino! Aa!
Sahip, affet, beni affet sahip.
Aa! Aa! Cino!
Beni affet, affet sahip, affet.
Ha, ha, ha.
Sahip, iyi misin?
Ha, evet Cino. Ha, evet, şimdi iyiyim.
Affet beni sahip. Çaresizim. Melike'yi ne zaman duysam böyle oluyorum. Kim bir cini serbest bırakırsa onun sahibi olacağını çok iyi biliyordu. Yani cinleri saklayabilmek için onları büyülü bir labirente tuttu. Tıpkı büyülü lambamın o garip mağarada olduğu gibi. Cinleri ezip duruyordu.
Yani bu yüzük cinini korumak için olan bir labirent mi?
Kesinlikle. Melike hiçbir işi yarım bırakmaz. Yüzük cinini bulmak için önünde çok büyük bir zorluk var ve zorluk Zehral. Yüzük cinini güvende tutuyor. Kitaba bir daha izinsiz dokunursan hiç düşünmeden seni küle çeviririm.
Benim gibi biri hatalarını asla tekrarlamaz. Söyle bana, Zehral'ı nasıl alt edebilirim?
15 masum insanı kurban etmen gerekiyor.
15 mi? 15.000 insanı bile feda edebilirim.
15 kişiyi kurban etmek Zehral'ı sadece 15 dakika baygın halde tutacaktır. Bu süre içinde sandığa ulaşmalısın.
Sadece 5 dakikaya ihtiyacım var. Daha sonra onun yüzükçinin efendisi olacağım.
Sandık yalnızca Melike'nin büyülü ağını kırabilen kişi tarafından açılabilir. Hey, orada mısın?
Söylesene, bütün bu dünyada o kişiyi nasıl bulabilirim?
Cinu, seni büyülü lambadan kurtardığımda Malika'nın büyülü ağını kırmıştım. Demek ki ben...
Bunun anlamı yüzüğün cinini kurtarabilecek biri varsa o da sensin.
Hayır, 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 hayır. Bu kadar kolay vazgeçemem. Zaferime bu kadar yaklaştıktan sonra o cini ayağımın dibinde istiyorum. Bunun için cehennemin dibine gitmek zorunda kalsam da o kişiyi bulacağım. Tüm emellerimi gerçekleştirmek için o kişiyi her yerde arayacağım. Evet. Hırsız. Maskeli hırsız. Tabii ki o kişi maskeli hırsız. Melike'nin büyüsünü kim bozdu? Maskeli hırsız yine karşıma çıktı. Mağaradaki büyülü lambanın cinini de... Evet, o çıkardı. O.
Ama oraya gitmeyeceğim.
Ama neden sahip?
İnanmıyorum. Bir şey dilediğin zaman tüm evren sana yardımda bulunuyor. Benim de şu anda yapmak istediğim tek şey Muçad'ı yenmek.
Muçat mı?
Evet, Muçad. Eğer oraya gidersem o mutlaka benim yanıma gelecektir. Muçad'ı yakalamalıyım ve yüzük cinine ulaşmasını engellemeliyim. Sonra da bütün işlediği suçları gün yüzüne çıkarmalıyım.
Şimdi ne olursa olsun maskeli hırsızı bulacağım ve yüzük cinini alacağım.
Yüzük cini sır olarak kalacak. Çünkü kimsenin oraya ulaşmasına izin vermeyeceğim. Özellikle de Muçad'ın.
Vallahi vallahi Habibi, nedir bu sinir? Bugün bizi annemden sadece Yüce Allah kurtarabilir. Hanımefendi bizi bir kaşık suda boğacak.
Sevgili Cinu, sence ekmek kavundan mı yapıldı?
Hayır.
<laughs> Sadece şakaydı. Cinu, tüm gece kaybolmamız hakkında anneme bir bahane bul. Hadi düşün.
Yemin ediyorum.
Neler oluyor? Bak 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 bak. Bu nasıl oluyor ama buna kim izin verdi?
3 gün kaldı. Ruhsar, sadece 3 günün kaldığını biliyorsun değil mi? Her halükarda bu ev boşalacak. Pekala. Neden bütün bunları yapıyorsun?
Öyle söyleme abi. Başkaları duyabilir. Kocamın masumiyeti kanıtlanmasa da ben masum olduğunu biliyorum nasılsa. Benim ona inancım tamdır.
Ruhsar, senin inançlarınla ilgilenmiyorum. Bana açıklama yapmayı bırak. O tam bir utanç kaynağı. Gerçekten sana inanamıyorum. Evinde bilinmeyen bir adama yemek veriyorsun. Bu kadar rahat biri olduğunu bilmiyordum. Bu evde böyle şeylere izin vermem Ruhsar.
Sen neden bahsediyorsun? Birine ikramda bulunmak Allah tarafından sevap olarak kabul edilir. Bari en azından Allah'tan korkun.
Bu seni hiç alakadar etmez. 3 gün. 3 gün sonra sen izle beni. Seni bu evden yaka paça silkeleyip atacağım. Görürsün sen. Beyefendi, akşam yemeğinizi yediğinize göre evinize gidin artık.
Hadi kaybol.
Bekleyin. Buraya işinizi dürüstçe yapmaya geldiniz. Bu dürüstlüğünüzün karşılığını da alacaksınız.
Para?
Para.
Parayı almadınız. Ama
Ruhsar, eğer paranla hava atmak istiyorsan onu elbisene bağla ve dışarı çık. Ve biz tekrar geleceğiz.
bak,
Hadi gidelim, hadi.
insanlar neden başkalarının hayatına burnunu sokar ki? Ben kime ne yanlış yaptım? Eski evin anahtarını buraya saklamıştım. Nerede ki?
Alaaddin! Ona eski eve gitme dedim ama beni dinlemeyip yine de gitti demek ki. Hele bir geri dönsün bakayım.
Anahtarı eski evde unuttum. Anahtar, Cino.
Üzülmeyin, ben hallederim.
Tamam. Anne, anne, biz geldik.
Anne! Anne!
Bunu görebiliyorum.
<laughs>
Nereye kayboldun sen?
Buradayım ya anne.
Sana neredeydin diye <laughs> sordum.
Anne, acil bir iş için dışarı çıktım. Ne oldu? Bir şey mi var?
Evet.
Bana gerçeği söyleyin. Sizi uyarmama rağmen ikiniz de eski eve gittiniz değil mi?
Aa, hayır anne, öyle bir şey yok.
Anahtar yastığın altındaydı. Nerede söyle o zaman.
Sihirli güçlerim bir araya gelsin, bana yardım etsin. Anahtarı yastığın altına yerleştirsin ve hiç kimse bunu fark etmesin. Kilit.
Kilit?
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 Kararmış. Kararmış yüz. Tabii ya, tabii ya. Kararmış yüz. Allah kem gözle bakanın yüzünü karartsın anne. Harikasın Cino. Bu aralar yeni deyimler öğreniyorsun değil mi? Aferin sana.
Evet anne, bu aralar yeni deyimler öğreniyorum. Mesela örneğin ağzının suyu akmak, ağzı var dili yok, ateşle oynamak, aklına gelen başına gelmek.
Yeter Cino. Sadece anahtarın nerede kaybolduğunu bilmek istiyorum.
Anahtar, ben de bilmiyorum. Eğer sihrim işe yaramazsa annem bizi kesin mahvedecek. Ne? Ekmek.
Ekmek?
Ekmek mi?
Aa, kafası çok karıştı anne. Ekmeği çok özlediği için sürekli onun hakkında konuşup duruyor. <laughs> Anne seni çok seviyorum ben, gel. Ay. Cino şuradan bir şeyler yap işte.
Alaaddin, benim kafamı karıştırma. Anahtarın sende olduğunu çok iyi biliyorum ben, tamam mı?
Anne şimdi anahtar aslında...
Evet.
Anahtar bulunmazsa başımız belaya girecek. Anahtar, hadi artık yastığın altına gir. Anne, bak bu da ne? He?
Anahtar.
Anahtar. Ama bu nasıl olabilir? Her yere baktım, anahtar burada değildi ki.
Belki dikkatli bakmamışsındır anne. Her neyse, anahtarı unutun. Benim karnım guruldamaya başladı. Çok acıktım. Bir şeyler yemem gerekiyor.
Ha, evet anne.
Bugünlerde çok unutkan oldum ben. Tamam, gidip bir şeyler hazırlayayım artık.
Bağdat halkına bir mesajım var. Bağdat'ın iyiliği için Mısır gezimize katılın ve ülkemizi gururlandırın.
Ne gezisiymiş bu böyle?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.